Edirne Elçili'den herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bir canlı yayında daha beraberiz. Eline telefonunu alan, işi olmayan varsa evde oturan hanımlar destek yayını açıyorum ve kanallarını büyütmek isteyenler canlı yayınıma buluşabilir. Herkesi canlı yayınıma bekliyorum. Destek kanalı için arkadaşlar. Bu arada da kedilerimin yerini süpürüyorum. Gördüğünüz gibi kedilerim de her zamanki gibi yine toplaştılar. Şöyle hava sessiz ve sakin. Bakın bir de bu küllü kedi geldi. Bu çok güzel bu. Kız. Ne? Ne tatlım. Sen de kıskandın mı Karamel? Bugün tırmıkladın beni zaten. Gel buraya bakalım. Sen niye? Gel gel kaçma gel gel. Gel. Evet arkadaşlar. Bir Ocak ayındayız. Hafiften kar yağışı bekleniyor dediler ama bakalım bize vurur mu vurmaz mı? Harekete bak harekete. Ne? Gel gel. Gel pofurdak gel. Kızım. Gel. Tamam tamam o dövmez seni gel. Gel. Gelin bakalım çıkalım bahçeye doğru bakalım yanıma gelin. Evet, müsait olanlar ev hanımları. Elinizde telefon varsa canlı yayınıma buyurun arkadaşlar. Şöyle bir evin önünde gezeyim ve yola doğru bir çıkalım bakalım arkadaşlar. Bakın şimdi bir ay bıraktı. Öteki çama gitti. Karamel.
Ne oldu kızım? Hep benim arkamdan tatlı. Pufurdak. Gel gel. Hadi gezelim gel. Şımarma. Şımarma karamel.
Evet arkadaşlar. Akşam saatleri oldukça kedilerim, hayvanseverler, videom eğer elinize geçer de videomu izlerseniz kedilerime abone olmanızı isterim arkadaşlar. Şu anda bir tanesi orada. İkisi birbirine arkadaş, onlar güzel geçiniyorlar ama. Hayır. Gel, gel. Kamerayı tutuyor arkadaşlar. Evet, marul kökünden marul dikmiştim. Bakın ne kadar büyüdü arkadaşlar. İçeride saksıya koydum onu. Şöyle büyüyor. Cam kenarına kökünü çöpe atmıyorum ve yeniden yetiştiriyorum arkadaşlar. Marul kökünden marulumu. Dışarıdayım. İç tarafta böyle güneş görerek büyüyor. Evet, elinde telefonları olan, göz atmak isteyen olursa canlı yayınıma buyursun. Ev hanımları, işi olmayanlar, müsait olanlar ve YouTube arkadaşlarım, buradan hepinize sevgi selamlarımı gönderiyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum her zamanki gibi. Videolarıma destek olup yorum yazdığınız için, like attığınız için hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Ve böyle evimin önünde gezerek sizlerle paylaşıyorum.
Al sopayı kuracağım yürü.